Herkese merhabalar. Biliyorsunuz ki bir süredir Kütahya tarihi hakkında yaptığım araştırmalarda karşıma çıkan ilginç verileri sizlerle paylaşmaktayım. Yine böyle bir konu için karşınıza geldim. Şöyle ki, klasik edebiyatımızın ünlü şairlerinden olan Ahmedî'nin mezarının Kütahya'da nerede olduğunu buldum desem inanır mıydınız? Gelin anlatayım. Şöyle ki Ahmedî'nin doğum yeri olarak Sivas, Amasya ve Uşak'ın Sivaslı köyü gibi olduğuna dair farklı görüşler yer almaktadır. Hatta bu konuda İsmail Hakkı Uzunçarşılı Ahmedî'nin doğum yeri olarak Uşak'ın Sivaslı köyü olduğunu desteklemektedir. Ahmedi bir süre Mısır'da eğitim gördükten sonra Kütahya'ya gelmiş, burada Germiyanoğlu beylerinden Süleyman Şah ve II. Yakup'un müsahibi olmuştur. Hatta Süleyman Şah'ın hocalığını da yapmıştır. Ardından Osmanlı'ya intisap eden Ahmedi burada Yıldırım Beyazıt'ın evladı olan Emir Süleyman'ın yanında olmuş, meclisine girmiş ve hatta kendisine teveccühünü kazanmıştır. Benim esas değinmek istediğim konu ise şu: Ahmedi'nin mezar yeri nerede? Şöyle ki kaynaklar bize Ahmedi'nin Amasya'da ya da Kütahya'da vefat ettiğine dair bazı bilgiler vermekte. Ama tam olarak nerede olduğuna dair bir iddiayı ben ortaya koymak istedim. Onu da şöyle anlatayım. Kütahya gazetelerine dair araştırmalar yaparken Kütahya Vilayet Gazetesi'nin 24 Ocak 1947 tarihinde yayımlanmış bir yazıya rastladım. Ertuğrul Germiyanoğlu imzasıyla yazılan bu yazıda Ahmet'in hayatı anlatılmaktadır. Ama ilginç olan detay şu, bu yazının son paragrafında şöyle deniyor. 1412'de Amasya'da vefat eden Ahmedi'nin cenazesi Germiyan Bey tarafından Kütahya'ya getirilerek Miskinler Mezarlığı'na defnedilmiştir. Ahmedi'nin bir tarihi olan makberini maalesef bugün bulamıyoruz. Bu paragrafta Miskinler Mezarlığı diye özellikle bir yer belirtilmektedir. Şöyle ki şu an görselini gördüğünüz fotoğraf 1889 yılına ait bir fotoğraftır. Buradaki mezarlık muhtemelen Miskinler Mezarlığı ve şu anda günümüzde burası Nafia Garaj Yolu Caddesi olarak bilinmektedir. Eğer Kütahyalıysanız ya da Kütahya'ya uğrarsanız bu cadde üzerinden geçerken Ahmedi'yi hatırlayın ve bir dua okuyun. Ardından da bizi takip etmeyi unutmayın. Ahmedi'nin eserlerine dair ya da hayatına dair daha ilginç verileri ilerleyen günlerde sizinle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Takipte kalın mutlaka.